Takım iyi olmuş. Yani iyi duruyor, yakışmış gibi.
Senin de kıyafetin güzel bir kıyafet.
Gerçekten sizin ailede mutlu aşk yok. Teşekkür ederim.
Kolye. <clears throat> Ya bu topraklar senin romantizminden çok uzaktı. Yakışmış birbirleriyle. Hani çok anlamıyorum ama uyumlu gibi olmuş, güzel olmuş.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Artık hepimizin beklediği Cihan ve Alya yakınlaşması iki bölüm içinde gerçekleştirilmesi planlanıyor. Öncelikle dizimizin final olmasını istemeyenler ve Cihan ile Alya'nın mutlu olmasını isteyenler kendilerini yorumlarda ve beğenilerde belli etsinler. Cihan son bölümde Alya'ya kolyesine yaptığı iltifattan sonra yakınlaşma çoğalacak ve bir bölüm sonra ilk öpüşme sahnelerine hepimiz tanık olacağız. Bu sahneyi görmeyi isteyen kaç kişiyiz? Hemen kendilerini abone olarak göstersinler. Sadakat Hanım ise bu olanlara dayanamayacak hale gelir. Kaya ise Albora ailesinin başına çok büyük bir sorun açtı ama bunun da altından kalkacaklar. Son fragmanı beğenenler kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmasın.